Evet efendim, devam ettirdiğimiz bir video serisiyle karşınızdayım. İyi ki almışım dediğim ürünler serisinin 8. bölümündeyiz. Bilmeyenler için hızlıca anlatayım. Benim günlük hayatımda kullandığım ve memnun kaldığım ürünleri böyle 7-8 parçayı toplayıp video yapıyorum ve bu da 8. bölümü. Bu seriye başlayalı yaklaşık 4 sene oldu. O yüzden yani 60 tane falan ürün göstermiş olacağım totalde. Ve özellikle tek tek düşünüp ben neyi severek kullanıyorum diye düşünüp sürekli not ettiğim ürünler bunlar. Neler olduğunu söyleyeyim. Burada bir tane masaj aletimiz var. Bunu ayrı bir YouTube videosunda incelemiştim. Felaket bir ürün. Bir tane boyun askımız var. Bir tane etiket makinemiz var. Bir tane masaj tabancamız var. Bir tane aşırı yüksek hızlı MagSafe'li bir SSD'miz var. Hızına inanamayacaksınız bu arada. Ve bu çok olaylı bir ürün. Vakumlu telefon tutucu. Yani aklınıza gelen tüm düz yüzeylere yapışıyor ve inanılmaz güçlü bir ürün. Bu da bomba bir ürün. Bu internette gördüğünüz böyle basıp araba kuruttukları cihaz bu. Bunu da deneyeceğiz. Ve bir tane de aşırı güçlü bir powerbank'imiz var. Süreleri bayağı değişken. Kimisini yaklaşık bir seneden fazla kullanıyorum. Kimisi işte bir aylık falan. Tüm deneyimlerimi ama size anlatacağım ve nasıl çalıştıklarını da göstereceğim. Hadi bakalım video başlasın. Evet, ilk ürünümüzle başlayalım. Kendisi şu zamana kadar kullandığım en iyi powerbank ve benim yaklaşık 30 tane powerbank'im var. Yani tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim kendisi için. Şöyle kendisini de takdim edeyim. Havit markasının PB50 modeli. Üzerinde toplamda 3 tane çıkışı var. 2 tane tip C, 1 tane tip A. Arka tarafına baktığınızda şöyle silikon ayakları var. Yani hiçbir yüzeyi çizmeden ve kaydırmadan bu şekilde koyabiliyorsunuz. Tabii ki dikey de duruyor. Ve şuradaki tuşuna bastığınızda açılıyor. Burada yüzde kaç şarj olduğu, işte hangi porttan kaç watt çektiğine kadar hepsi yazıyor. Şimdi bu powerbank'i diğerlerinden ayıran özelliğini söyleyeyim. Bir kere çok güçlü olması. Toplamda 183 watt güç çıkışı verebiliyor 3 port toplamda. Yani şöyle söyleyeyim, MacBook'unuzu, telefonunuzu, hatta iki telefonu birden şarj edebiliyorsunuz en hızlı şekilde. Hatta şöyle kutusundaki görseli göstereyim. İki tane MacBook artı bir iPhone şeklinde yapmışlar. Ve sadece hızı değil, kapasitesinin yüksek olmasına rağmen boyutunun da gayet ufak olması. Evet, böyle çok aşırı ufak gelmemiş olabilir belki gözünüze ama 27.000 mAh bu gördüğünüz powerbank. Küçük diyorum ama biraz ağır. Ben de bilmiyorum ne kadar ağır. Birlikte bakalım. 1 kilodan fazla gibi. Hiç elimin ayarı yokmuş ha. 644 gram ama bayağı ağır hissettiriyor. Evet ya, 1 kilo yok. Biraz salladım. Ama yani 3 tane iPhone 16 Pro Max ağırlığında neredeyse. Ve dediğim gibi gösterge kısmı çok güzel olmuş. Hemen bir telefonumuzu takalım. Telefonu taktım. Bakın şu an 4.8 watt ama bu yavaş yavaş yükselecek. Hatta bu yükselirken ben bir MacBook'umu alıp geleyim. Evet, buradan watt olarak takip edebiliyorsunuz. Biliyorsunuz telefonlar değişken şekilde şarj oluyor. Aslında bataryalı tüm ürünler neredeyse. Bu işte böyle 30'lara kadar çıkıyor, 15'lere iniyor, böyle kendini ayarlıyor telefon. Şimdi de MacBook'a takayım. Şöyle göstereyim, şu an 56 watt çekiyor. Bu da sürekli değişiyor işte, inip çıkıyor hafiften.
Zaten bu önümde görmüş olduğunuz MacBook maksimum 65 Watt çekebiliyor. Şimdi totalde 3 porta bağladığınızda maksimum 183 Watt verebildiğini söylemiştim. Ama eğer Type-C'lere tekil olarak takarsanız maksimum 140 Watt verebiliyorlar. Eğer tip A'yı kullanırsanız da maksimum 18 Watt veriyor. Eğer 3 ürünü birden de bağlarsanız şu şekilde dağıtıyor. Birinci tip C, şurada 1 yazan 100 Watt veriyor. İkincisi 65 Watt. Bu da yine 18 Watt. Toplamda 183 Watt. Şimdi bu ürüne bayılmamın sebebi muadillerine göre gayet uygun fiyatlı olması. Ya mesela bunun muadili Anker var. Yine maksimum 140 Watt verebiliyor ve toplam gücü 183 Watt'a kadar çıkmıyor. Aynı zamanda 24.000 mAh. Bu 27.000, biraz daha yüksek. Aralarındaki fiyat farkına baktığınızda bu ürün 3500 TL. Anker'in aynı ürünü yine böyle dijital ekranı falan var, 7500 TL. Yani arada çok büyük uçurum var. Ya 3500 TL pahalı falan diyor olabilirsiniz ama bu tarz böyle çok yüksek güç veren powerbankler zaten pahalı. Yani 1000 liraya, 1500 liraya, 2000 liraya alamazsınız. Piyasada fiyatına göre en iyi performans veren powerbank bu. 100 Watt ve üstü olanlar arasında. Evet, şimdi de geçiyoruz ikinci ürünümüze. Evet, MSI markasının taşınabilir bir SSD'si ve içinden çıkan kablosuyla birlikte 20 gigabit'e varan oranlarda veri aktarımı yapabiliyorsunuz. Zaten birazdan size ne kadar hızlı transfer yaptığını göstereceğim. Şimdi bu gördüğünüz SSD'yi diğerlerinden ayıran MagSafe halkasına sahip olması. Yani telefonun arkasına bu şekilde yapışabiliyor. Şöyle içinden kendi kablosu da çıkıyor bu arada. Hatta ekstradan uzun bir kablo daha çıkıyor kutudan. Ama telefon için bu gayet yeterli. Bunu buraya takıyoruz. Şunu da telefona bağlıyoruz. İşlem bu kadar. Telefonu SSD takılırken normal bir şekilde tutup kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Tabii ki sadece bunun için yapılmadı bu. Biliyorsunuz yeni iPhone'larda ProRes kayıt yapabiliyoruz. Yani fotoğrafı ham olarak kaydedebiliyoruz ve bu çok büyük boyutlarla oluyor. Telefonun kendi kapasitesi genel olarak yetmediği için Apple yüksek hızlı bir SSD bağlamanızı öneriyor. Öneriyor değil, hatta zorunda bırakıyor çünkü diğer türlü ProRes kayıt yapamıyorsunuz. Bakın şöyle de göstereyim. Şunu çıkarttım. Bak, ProRes'e tıklıyorum. ProRes desteklenmiyor diyor. SSD'yi taktım. ProRes'e tıklıyorum. Bakın açıldı. Ve 144 dakikalık çekim imkanı sunuyor. Bu da şimdi 2 saat 25 dakikaya denk geliyor. Ya yine uzun süreymiş diyor olabilirsiniz. Fakat bu gördüğünüz SSD 2 TB ve şu an bomboş. Yani 2 saat 25 dakikalık video tam 2 TB'ı dolduruyor. O kadar yüksek bir boyuttan bahsediyorum. Tek yapmanız gereken bağladıktan sonra telefonunuza dosyalar uygulamasına girmek. Bu arada bu ürün sadece iPhone'larla çalışmıyor. Yani bilgisayarınıza da bağlayabilirsiniz, Android bir cihazınıza da bağlayabilirsiniz. Hepsiyle çalışıyor. Sadece MagSafe halkası olduğu için biraz iPhone'a göre özelleştirilmiş bir ürün. Bakın dosyalar kısmına girdiğimde MSI Datamag çıktı. Şimdi size aktarım hızını da göstereyim. Bakın mesela burada bir klasör var. Üzerine tıklıyorum. Bilgi ver dedim. Bakın 32.94 GB diyor. Yani 33 GB diyebiliriz. İçine girdim. Seç diyorum. Tümünü seç dedim. Üstlerine basıyorum. Bakın burada taşı var. Tıkladım. MSI Datamag. Kopyala dedim. Bakın şurada halka dönmeye başladı. Bir yandan sayıyor. Yani şuraya sayaç koydum. Şu an 4'te 1'i bitti.
Ve bitti. Süreyi gördüğünüz ama yaklaşık 30-35 saniye sürdü sanırım. Şöyle MSI Datamag'in de içine giriyorum. Bakın tüm videolar burada. Bu arada bu SSD bu hızın daha da üstüne çıkabiliyor ama bunu durduran burada iPhone. Çünkü USB 3.2 jenerasyon 2 kullanılıyor. Yani neredeyse iki kat yavaşlatıyor diyebilirim iPhone bu aktarımı. Ama yine de gayet iyi bir hız. Yani saniyede 1 GB aktarabiliyoruz neredeyse. Yani bu ürünle birlikte telefonunuz mu doldu? Bam diye aktarın. ProRes çekim mi yapacaksınız? Bam diye takın ve çekmeye başlayın. Sorunsuz bir şekilde zaten direkt içine kayıt alıyor. Hatta ben bu üründen önce başka bir SSD kullanıyordum. Telefonum dolduğunda ben direkt tüm çektiğim videoları ona aktarıp telefonu boşaltıyordum. Bu arada niye böyle yapıyorsun diyenler olabilir. Ben iCloud kullanmıyorum. Yani fotoğraflar için kullanmıyorum. Video ve fotoğraflarımı fiziksel olarak yedekliyorum. Çünkü güvenmiyorum. Bir ara belki hatırlayanlar vardır. Eskiden sildiğimiz ve yıllardır görmediğimiz 2017'deki, 2018'deki fotoğraflar bir anda telefona düştü. Ne iCloud'da var ne telefonda var. Bunlar demek ki bir yerde saklanıyordu. Ondan beri iCloud kullanmayı bıraktım. Hani mesajlarım, bilmem nelerim, önemli şeyleri yedeklemek için kullanıyorum ama işte fotoğraf, video gibi daha özel şeyleri kendim fiziksel olarak saklıyorum. Evet, bu ürünümüz de bu şekildeydi. Şimdi üçüncü ürüne geçelim. Üçüncü ürünümüz benim uzun süredir kullandığım masaj tabancamız. Bu arada bunu evde kullanıyorum. Evden uçlarını getirmeyi unutmuşum. O yüzden sadece bu uç var şu an. Şöyle altından bastırıp çalıştırıyorsunuz ve birinci kademede başlıyor. İkiye geçiriyorum. Bak eldeki dalgalanmaya bak. <laughs> Üçüncü kademeye geçiriyorum. Çok daha sert ve dördüncü kademe. Bu bayağı hızlı bir hale geliyor. Bu ürünü neden seviyorum onu da söyleyeyim. Önce bir kapatalım. Ben bu arada çok yoğun kas ağrısı çeken biriyim. Özellikle bacak kısımlarım ve şu sırt, trapez kısımlarım çok ağrıyor benim. Özellikle yoğun ağırlık çalışıyorsam da göğüs bölgem de çok ağrıyor. 2-3 yıldır düzenli olarak böyle evde bulundururum masaj aleti ve kendim işte otururken, televizyon izlerken masaj yaparım bir şekilde. Şu ana kadar herhalde böyle bir 4-5 tane farklı masaj tabancası denemişimdir. En iyisi açık ara bu. Hem gördüğünüz üzere minnacık hem sapasağlam, o diğer plastik olanlardan da kullandım. Bu full metal. Uçları da keza çok daha kaliteli. Bazı diğer kullandığım, gerçi onların fiyatları çok uygun. Bayağı kötü oluyor plastik kaliteleri. Şimdi bu ürünü diğerlerinden ayıran şeyi söyleyeyim. Masaj yaptığınızda bile farkını anlıyorsunuz. Normalde şöyle tekrar göstereyim. Oo, çok iyi. <laughs> Normalde bunu böyle bastırdığınızda vücudunuza torku yetmeyip duruyor masaj makineleri. Bunda öyle bir şey yok. Ne kadar bastırırsanız bastırın hiçbir şekilde durmuyor. Şu an tüm gücümle bastırıyorum mesela. Bana mısın demiyor. Yani motoru diğer kullandığım ürünlere göre çok kuvvetli. Ben bazen böyle bastırıyorum ve bastırdığımda böyle yavaşladığı için verim alamıyorum. Bu canavar o konuda. Şu an <laughs> bulanık görüyorum etrafı. Öyle titretiyor kafamı. Allah. Ve modları da dediğim gibi çok iyi yani. Şu an 3. derecede 4 ve 3'ü çok kullanmıyorum. Genelde 2'de kullanıyorum ben. Çünkü bunlar çok hızlı geliyor. 10 wattla şarj ediliyor ve günde yaklaşık böyle 10 dakika falan yaptığım senaryoda 15 ila 20 gün arasında şarjı gidiyor. Gerçi arada kaçaklar oluyor. 15 gün diyelim, 20 demeyelim. Yani yaklaşık 2 saat aralıksız çalışabiliyor bu ürün. Hani eğer siz de böyle masaj ürünü falan kullanmayı seviyorsanız kesinlikle önereceğim bir ürün. Çok iyi. Hatta fizyoterapist bir arkadaşım denedi bunu özellikle. Şundan bir tane kendisine direkt sipariş verdi. Hastalarında da kullanmak için. Ki onda da çok pahalı bir ürün olmasına rağmen taşıması vesaire kolay değil. Çünkü bazı fizyoterapi hastalarının evine gidip orada veriyor. O diğer makine şöyle büyük üçgen şeklinde. Bunu taşımak daha mantıklı deyip bunu aldı. Neyse hadi bunu da yolluyoruz. Dördüncü ürün. Evet, Instagram'da videosunu çektikten sonra olay olan ve tüm Türkiye'de stokları biten ürün şu an elimde. Şu gördüğünüz ürün mucize gibi bir şey. Yani fiyatı da çok uygun bu arada. 500-550 lira gibi bir şey. Şimdi şöyle elektronik olmayan bir ürüne göre pahalı gelmiş olabilir ama yani kuvvetini görünce hak vereceksiniz. Şöyle bir MagSafe halkasına sahip. Telefon şak diye oturuyor ve gayet güçlü. İster bu şekilde dikey, ister yatayda kullanabiliyorsunuz. Bu arada Güney Afrika'dayken şurasını patlattım ama ekran koruyucu gitti. Şöyle göstereyim, iki tane menteşesi var. Bu şekilde böyle yükseklik ayarı, işte eğim ayarı yapabiliyorsunuz. Ve gayet sıkı, öyle kolay kolay hareket etmiyor. Üstüne baktığımızda tight open kısmı var. Yani sıkı demek tight. Şöyle sıktığınızda bakın şu iç tarafta bir deliği var. Buradan havayı çekiyor içine ve vakumu sağlıyor. Open dediğinizde de gevşetiyor. Hava veriyor içeriye ve sibop ayrılıyor. Aklınıza gelen tüm düz yüzeylerde çalışıyor. Yani pürüzlü ve tırtıklı olmaması lazım. Yani mesela şu kutular falan bile oluyor. Şöyle göstereyim hatta. Koydum. Tight dedim ve ayırabilmeniz de çok mümkün değil. Size ağır bir şey neyle gösterebilirim? Mesela şu DJ setimi getirdim. Yaklaşık 4 kilogram falan kutusu. Ve bu böyle çok düz bir yüzey değil. Dokunduğunuzda hissediyorsunuz bu tırtığı. Hani böyle fayanstır, mermerdir, camdır falan öyle bir yapışıyor ki. Ama burada göstereyim şimdi kaldırabileceğim bir şey olduğu için. Tight dedim. Bakın rahatlıkla kaldırıyor. Hatta sallıyorum. Açıyorum. Açtığım anda geliyor zaten. Hatta yaptığım Reels şuraya gelsin. Yapıştırdığım yüzeyleri görün. Çok iyi tutunuyor. Hatta MacBook'ta da deneyelim. Şöyle yapıştırdım. Hatta dur biraz ucuna yapıştırayım da. Şöyle koydum ucuna. Tight dedim. Kapağı açtım. Bakın telefonumu da çalışırken böyle de koyabiliyorum. Yani böyle şeyler için de kullanabilirsiniz ama genel olarak araçlarda kullanılıyor bu ürünler. Aracın işte cam kısmına, düz bir yüzeyine veya işte benim arabamın ekranında böyle kenarında bir boşluk var düz yüzey. Oraya yapıştırıp kullanıyorum. Arabamda takılı bir tane daha. Ama araçta işte konsolda düz yüzey yoksa, tırtıklıysa yanında şöyle bir disk vermişler. Bunu arabanın o bölgesine yapıştırıyorsunuz. Bu gördüğünüz ürünü de buraya yapıştırıyorsunuz. İşlem bitiyor. Bu da favori ürünlerimden biri. Evet, şimdi diğer ürünümüze geçelim. En merak ettiğiniz ürün bu, biliyorum. Şöyle sadece size gücünü göstereceğim. Kutu boş ama içinde bir şeyler var, aksesuarları falan. Koydum. Hatta şöyle bir deneyelim. Hiç yapmadım ben bunu.
Tabii o başlangıç seviyesinde yavaşlayıp hızlanıyor. Ama şuradan şöyle tekrar yapıyorum. Ya çok manyak bir ürün. Ve fiyatı da gayet uygun bence. Bu ürünün adı Jet Fan diye geçiyor bu arada. Yani RPM'i falan yazıyor internette, 30.000 RPM olduğunu söylüyor. Yani dakikada 30.000 kere dönen bir pervaneye sahip. Ki 30.000 çok muhtemel bu arada. Bazı ürünler var Çin'de biliyorsunuz, o konuda yalan söylemekte meşhurlar. Küçücük böyle jet fanlar görüyorum işte 270.000 RPM falan, ya mümkün mü ya? Yani Type-C ile şarj ettiğim bir şeyi öyle döndürmek sanmıyorum olabileceğini. Mesela bunu da işte Type-C ile falan şarj etmiyorsunuz. Böyle modüler bir bataryası var. Klasik vidalama araçlarında, matkaplarda kullandığımız 18 voltluk modüler pilden. Yani bu batarya işte eskidi, bozuldu falan, yenisini alıp takabiliyorsunuz. Komple cihazı çöp etmiyorsunuz. Bu konuda da güzel. Ve aynı zamanda yedek pil bulundurursanız şarjı bittiğinde çat diye takıp devam edebiliyorsunuz. Şarj olmasını beklemiyorsunuz. Şöyle internette gördüğümüz videolar var biliyorsunuz, işte aracı komple kurutuyor falan. Aslında öyle gözüktüğü gibi beceremiyor. Belki o ürünler farklıdır, bilmiyorum. Ben bunu Türkiye'den satın aldım. Hatta tüm bu tanıttığım ürünlerin linkleri de aşağı açıklama kısmında olacak. Çok da uygundu fiyatı yani 1200 liraya falan aldım diye hatırlıyorum. O böyle tuttuğun anda kurutması falan benim arabamda olmadı. Benim arabamın üstünde kaplama var bu arada. Belki cilalı bir arabada daha rahat su kayabildiği için öyle bir yüzeyde yapmış olabilirler. Vurduğunuz anda suyu yayıyor ama ondaki gibi böyle kurutma işte suyu tamamen yok etme gibi bir durum yok. Şu an çekmedim ama çekip şimdi koyacağım. O videoyu da izleyelim. Evet, şimdi arabanın üstüne suyu boşaltıyorum böyle. Evet, gördüğünüz üzere o videolarda izlediğimiz gibi olmadı. Hani bununla biraz suyunu akıtıp yine kurutma bezini kullanmanız gerekir. Gördünüz, bu konuda çok başarılı değil ama arabayı yıkadınız, sildiniz vesaire. Ufak su damlacıkları kaldığında işte ayna köşeleri, cam kenarları gibi bölgelerde çok rahatlıkla hızlıca kurutabilir. Yani işe yarıyor ama yine bezsiz olmaz, öyle söyleyeyim. Ama bu ürünün asıl müthiş özelliği, arabada bulunduruyorum ben bu ürünü. Abi inanılmaz toz temizliyor. Benim arabamın üstü açılabiliyor ve üstünü açtığımda acayip toz oluyor arabanın içi. Zaten konsol vesaire komple siyah ve tozu çok gösteriyor. İşte gösterge kısımları vesaire. Bir koyuyorsun bunu. Direkt saniyesinde ne bir el sürme ne bir işte bez vurma falan hiçbir şeye gerek kalmadan tüm tozu uçuruyor. O konuda çok başarılı. Hatta şimdi gidip bizim İsmail'in bilgisayarını temizleyeceğiz bununla. Yani bir kompresör görevi görüyor aynı zamanda. Bakalım nasıl sonuç alacağız. Ben tertemiz yapacağına inanıyorum. Hadi şimdi gelin bilgisayarı temizlemeye geçelim.
Evet, bu ürüne genel olarak baktığımızda fiyatına göre özellikle bence çok çok iyi bir ürün. Daha farklı boyutlarda jet fanlar da var. Çok daha küçükler ama onların böyle ağız kısmı küçük olduğu için çok küçük bir yüzeye etki ediyorlar. Evet, belki daha kuvvetli üfleyebiliyor ama o küçücük uçla araba kurutmanız falan mümkün değil. Hatta Lemur da denemiş onu, onda var o küçük fandan. Yani hiç alakası yok, işe yaramıyor dedi. Neyse, hadi bunu da kaldırıyorum, diğer ürüne geçelim. Ve evet, bir diğer ürünümüz MagSafe boyun halkası. Benim gibi video çekenlerin kesinlikle bulundurması gereken ürünlerden biri bence. Özellikle işte bu POV dediğimiz Point of View görünümlü çekimler için inanılmaz bir ürün. Yani şöyle açtım, mikrofona denk gelmez umarım. Geliyor mu? Çok gelmiyor. Evet, bu şekilde sanki sizin gözünüzden gözüküyormuş gibi oluyor. Şöyle çevireyim MagSafe halkasını da. Şöyle telefonu yatay olarak takabiliyorum ve direkt böyle çektiğimi de görebiliyorum. Ayrıca şuralarda sıkabildiğiniz ve gevşetebildiğiniz menteşelere sahip. Burada da aynı şekilde 3 tane menteşesi var. Yani istediğiniz şekilde ayarlama yapabiliyorsunuz. Ve şu kısımda tamamen dönüyor. Yani şöyle koyup kendinizi de çekebilirsiniz veya karşıya ön kamerayla da çekebilirsiniz. Bunu da yapabiliyor. Tekrar takıyorum. Takıp çıkartması gayet basit. Şimdi yatay olarak gösterdim sizlere. Bunu da dikey çekimde yapabiliyorsunuz. Şöyle kıvırıp yana çeviriyorum. Ve telefonu bu şekilde de dik takabiliyorum. Yalnız bunun şöyle bir problemi var. Hani yatayda şöyle yaptığınızda neredeyse böyle tam ortada oluyor kamera. Ama böyle çevirdiğinizde biraz kenarda oluyor. Onu böyle açısını hafif böyle yamultarak ortadaymış gibi yapabiliyorsunuz bu arada. Ben bu ürünü zaten Instagram'da incelemiştim ve orası için bir video çekmiştim. Şimdi o video gelsin. Evet, bu ürünümüz de böyleydi. Şimdi diğer ürüne geçelim. Ve geldik son ürünümüze. Aslında bir ürün daha var. Videonun başında da gösterdiğim bir masaj aleti daha, böyle krem rengi olan. Hatta şu ürün. Fakat video inanılmaz uzun oldu. İyi ki almışım dediğim ürünler serisinin bir diğer videosunu bir ay sonra yayınlayacağım. Bu ürünü orada inceleyeyim çünkü gerçekten çok uzun oluyor. Bir de şu arkadaş da bayağı detaylı bir ürün. Neyse, geçelim buna. Bu bir etiket makinesi. Ama o alıştığınız gibi manuel olanlardan değil, işte böyle Tuşları olanlar var, böyle yazılar, rakamlar yazabiliyorsunuz, çıkartabiliyorsunuz. Hepsini manuel olarak yapıyorsunuz. Bu ürün çok daha farklı. Telefondan istediğiniz işte fotoğraf olabilir, yazı olabilir, bir emoji olabilir. Bunların hepsini buradan dijital olarak yazdırabiliyorsunuz ve bu ürünün en önemli özelliği mürekkepsiz olması. Özel kağıtlara sahip. Bu kağıtları yakarak boyuyor diyeyim. Hiçbir şekilde kartuş, toner vesaire uğraşmıyorsunuz. Sadece belli zamanlarda tükendiğinde bu kağıtçıklarını alıyorsunuz. Ben aldığımdan beri yedek olarak hiç almadım herhalde ve hala içinde bayağı var. Ama tabii ki bu yaptığınız işleme göre de değişir. Bu arada ürünün tasarımı da çok tatlı. Şöyle şuradan açıp kağıdını takabiliyorsunuz. Nimbot markasının bir ürünü. 2 yıldır falan bende sanırım bu. Basılı tutuyorum. Evet, açıldı. Evet, uygulamasını da... Ne oluyor lan? Ha, bağlandı. Tamam. <laughs> Evet, uygulamasını da bu şekilde göstereyim. Nimbot uygulamanın adı. Cihazınızda Bluetooth üzerinden bağlayabiliyorsunuz. Android'lerde de çalışıyor. Buradan mesela new diyorum. Mesela boş bir alan açtım. Ne yapalım? İkon diyelim. Burada böyle çıkartabileceğiniz ikonlar da var. Hatta şöyle yakından göstereyim. Ne yapalım? Mesela şuna tıklayalım. Bunun boyunu da ayarlayabiliyorsunuz. Yerini de ayarlayabiliyorsunuz. Hatta çevirebiliyorsunuz da. Şöyle bir tık daha küçülteyim. Kağıdın istediğiniz bölgesini ayarlıyorsunuz. Mesela yaptım, print diyorum. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Bu kadar. Şu gördüğünüz alanda hiçbir şekilde boya yok. Elinize de bulaşmıyor. Tamamen yakarak yaptığı bir işlem. Bu bir sticker bu arada. Bunu çıkartıp istediğiniz bir yere yapıştırabiliyorsunuz. Bu arada sadece ikon değil, yazı yazabiliyorsunuz. AI design diye bir şey gelmiş. Bak bunu bilmiyordum mesela. Bu neymiş ki? Ne yapacak acaba? Ha, okey. Direkt fotoğraf çekiyorsunuz, bunu siyah beyaz yapıyor. Tabii ki yakarak yaptığı için ve renkli mürekkep olmadığı için siyah beyaz çıkarabiliyorsunuz her şeyi. Mesela bak AI ile birlikte bunu böyle siyah beyaz fotoğraf haline getirdi. Galerinizden bir şey yapabiliyorsunuz, emoji yükleyebiliyorsunuz. Barkod ve QR kod desteği de var. İşte seri numarası, tablo, bir sürü destek var. Böyle mesela template'ler de var. Mesela işte anneler günü, özel günler, bu tarz şeyleri yapmışlar. Ha mesela şuna tıklayayım, bu template var burada. Ve bu şekilde bir template yapmış. Şu ismi de değiştirebiliyorsunuz, telefon numarasını da değiştirebiliyorsunuz. Şöyle tıklayarak. Kalınlaştırabiliyorsunuz, eğim verebiliyorsunuz, fontları büyütebiliyorsunuz. Çok fazla imkan sağlıyor size. Ardından işte şu gördüğünüz etiket alanına yerleşimi yapıp print diyorsunuz ve 1-2 saniye içerisinde yazdırıyor. Mesela şunu düzenleyeyim kendim. Evet, soyadım uzun olduğu için fontu biraz küçültmek zorunda kaldım. Yerini de ayarlayalım. Numara da böyle kalsın. Hatta bunun fontunu kalın yapalım. Şu aralarındaki boşluğu da ayarlayabiliyorsunuz. Hatta bir de italik yapalım. Evet, mesela böyle bir kart vizit gibi oldu. Print diyorum. 1, 2, 3.
Böyle. Yani bunu iş yerlerinizde kullanabilirsiniz. Evde veya ofisinizdeki işte düzenleme için kullanabilirsiniz. Atıyorum kabloların olduğu bir yer vardır. Oraya kablolar diye çıkartıp yapıştırabilirsiniz. Veya unutmamak için böyle stickerlı olduğu için kendinize istediğiniz gibi manuel olarak yazılar yazıp not şeklinde yapıştırabilirsiniz. Yani birçok kullanım alanı var, sınırı yok. Dediğim gibi o template'ler sayesinde işte babalar günü, anneler günü, doğum günü gibi template'leri direkt çıkartıp hediyenizin üstüne bile yapıştırabilirsiniz. Bu da şahane ürünlerden biri. Söylediğim gibi tüm ürünlerle birlikte bu ürüne de aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Evet, yavaştan kapanışa geçebiliriz. Her zamanki gibi uzun bir video oldu. Helal edin. Hani böyle şu şöyle bu böyle diye de gösterip geçmek istemiyorum. Benim hoşuma giden ve benim sevdiğim özelliklerini illa göstermek istiyorum sizlere. Neyse, hala uzatmaya devam ediyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.